Aa, sabahın köründe niye geldin yavrum, biraz daha uyusaydın ya.
Güne Berrin Sultan'la başlarsam işim rast gider dedim.
Aha. <laughs>
Babaanne, bugün çıkıyor musun?
Nereden haber aldın?
Babam dün akşam uğradığında söyledi.
Ha. Aralar düzeldi mi?
Yani.
Yani nasıl yani?
Ya dün akşam babam bana uğradı. Özür falan diledi. Ne bileyim hatalarından bahsetti. Hiç babam gibi değildi.
Sen de çocukluk edip fazla uzatma yavrum. Olanla ölene çare bulunmaz. Sen de olanları unut gitsin. Zamanında dedenle babanın iyiliği için yaptıklarımızı bir bilsen şaşar kalırdın.
Gerçekten mi babaanne?
Sen ana baba olmak kolay bir iş mi sanıyorsun Selim Efendi? Dedenin babana çektirdiklerini bir bilsen nefes aldırmazdı babana. Yani onun flört ettiği kızlara bile karışırdı.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii yavrum, gerçekten.
Kararlıyım, azmettim, terzilik yapacağım diyorsun.
Diyorum.
Anneciğim bak bu tabii ki de senin kararın. Ben sonsuz saygı duyuyorum ama...
Ne ama?
Eğer sen benim tempoma üzülüp de bu kararı aldıysan... Ben alıştım artık.
Serracığım ben yıllardır oturmaktan küflendim artık. Bana da hareket oluyor. Hem akmasa da damlar. 3 kuruş para kazanırım. Ben yıllardır senden harçlık alıyorum Serra. Olacak iş.
Ama ben senin yorulmanı istemiyorum. Ben çalışır paramızı kazanırım.
Biliyorum güzel kızım, sen çalışmaktan yüksünmezsin. Ama artık benim elimi taşın altına koyma vaktim çoktan geldi de geçiyor. Zaten kendi hayatımı mahvettiğim yetmezmiş gibi. Abinle senin hayatını da kararttım.
Aa, yok artık daha neler.
Öyle.
Anne lütfen.
Öyle Serra. Ben babanın yediği haltları daha önce görseydim, bu değirmenin suyu nereden geliyor diye bir kere sorsaydım, bugün her şey çok farklı olurdu. Ya da gurur yapıp böyle bütün gemileri yakacağıma Erkan yerine başkasıyla evlenseydim.
O ne demek öyle?
Senin hayatında başka biri vardı. Ve sen sırf gururun uğruna onunla evlenmedin. Öyle mi?